Angora Dil'e hoş geldiniz. Ben İsmail Turasan. Sizlere Y D S programlarımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Biz Y D S programlarımızda sınav odaklı eğitim yaklaşımıyla ilerliyoruz. Hedefimiz eğer sınavdan not almak ise Y D S gruplarımızda sizleri online, offline veya yüz yüze Kızılay, Çayyolu şubelerimizde alıyoruz. Eğer hedefiniz İngilizce öğrenmek, konuşmak, yazmak veya dört beceriye dayanan ielts, TOEFL, E T E P gibi bir sınava girmek ise genel İngilizce gruplarımıza alıyoruz. Önce doğru yerde olduğunuzdan emin olmamız gerekiyor. Yani hedefiniz sınavda not ise, not isteyen bir durumda iseniz Y D S YÖKDİL gruplarına, yok İngilizce yetkinlik benim hedefim veya yetkinlik belgesi isteyen sınavlarsa genel İngilizce gruplarına alıyoruz. İkinci sorduğumuz soru hedef nedir sorusundan sonra zaman. Zamanınız var mı? Sevgili arkadaşlar, değerli veliler, öğrencilerimiz, lütfen iyi bir zaman planlaması yapmadan Y D S, YÖKDİL veya genel İngilizce için bir çalışma yapmayınız. Çünkü dil zamana yayıldığı zaman özümsenen ve daha verimli netice getiren bir çalışma alanı. Biz eğer Y D S çalışacak iseniz temel seviyede haftada üç gün akşam veya hafta sonu veya gündüz dersimiz olacak. üç gün bir kere ders için en az üçer saatlik bir zamanınız gidecek. En az iki gün bunların ödev saati olacak. Ders saatinin aşağı olmamak kaydıyla en az üçer saat. Ve size çok zengin bir angoradil nokta com hesabım çalışma odası bölümünden arkadaşlar altı yüz saatten fazla çok e, zengin bir içerik açılıyor. Bunların da izlenmesi için zamana ihtiyaç var. Yani temel seviyede olup A bir, A iki okulda, lisede, üniversitede gördüğü kadar İngilizcesi olan ve sıfırdan böyle başlamak isteyen bir öğrenci için altı aylık bir zaman dilimi varsa mümkünse haftada altı gün en az günde üç dört saatlik bir çalışma çok verimli neticeler getiriyor eğer hedefiniz yetmiş ve üstü almaksa. Gerçekçi beklenti sıfırdan başlayan bir adayın arkadaşlar elli elli beş almasıdır. Çünkü ben on yıl üniversitede öğretim görevlisi olarak çalıştım ve A bir, A iki, B bir, B iki alan dört seviye genel İngilizceyi dokuz ay bin saat ders alan öğrencilerde sınav notunun arkadaşlar kırk kırk beşte kaldığını gördüm. Çünkü genel İngilizcenin beşte ikisi yerine göre beşte üçü sınavda test edilmiyor. Sınavda konuşma, dinleme, yazma yok. Okuma var. Çok ciddi bir kelime bilgisi var. Dil bilgisi belirli miktarda test ediliyor ve o çeviri soruları var. Özellikle kelime okuma, anlama işin en zorlu kısmını oluşturuyor ve çok ciddi bir kelime yükünden bahsediyoruz. sekiz dokuz bin kelimenin sınav odaklı kolaydan zora, basitten karmaşağa doğru bir sistem içinde öğretilmesi ve bunun bolca tekrar edilmesi, sorular üzerinde uygulamasının yapılması gerekiyor. Tüm bunların hepsi zaman istiyor.
Bir, hedefiniz ne? Gerçekten Y D S notumu istiyorsunuz. İki, bu iş için zamanınız var mı? Zamanınız yoksa yani e, offline alayım sonra izlerim, işte online alayım ucuz olsun. Yani arkadaşlar yani paranız boşa gider. Emeğiniz, umudunuz boşa gider. Önce zamanınızı ayarlayın, ciddi çalışalım, yoğun çalışalım, sıkı çalışalım, hedefinize ulaşın. Bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Eğer hedef netse ve zaman varsa yöntemi doğru belirlemeniz gerekiyor. Size en doğru, en uygun yöntemle çalışmanızı tavsiye ediyoruz. Bunda da dört kriteri hesaba katmamız gerekiyor. Birinci kriter, Türkiye'de yaşıyoruz ve ekonominin hali malum. Gerçekten çok sıkıntılı günler yaşıyoruz. Arkadaşlar bütçe. Bütçemiz ne kadar? Bu işe ne kadar bütçe ayırmak istiyoruz? Fiziksel kurslarda ya, yoğun vergi yükleri, kira, stopaj yükleri, personel giderleri olduğu için fiziksel kurslar maliyetli ama getirisi de dört kat hizmet sunduğu için fazla olabiliyor. Orada fiyat fayda dengesini siz gözeteceksiniz. Bütçemiz ne kadar? Online eğitim daha uygun, yani fizikselle neredeyse yarı yarıya ve offline eğitim dörtte bir fiyata neredeyse alınabiliyor. Burada bizim için bütçemize hangisi uygun ona bakacağız. İki, zaman. Bizim çalışma zamanımız nasıl? Hafta içi mesai var, okul var, akşam çalışacağız. Grubun saatleri bize uyuyor mu? Canlı ders alacak isek hafta sonu bize uyuyor mu? Mesaimiz, nöbetimiz vesaire var mı? Zamanı çok iyi ayarlamanız lazım. Ders zamanı, ödev zamanı çok net ayarlanması lazım. Üç, ulaşım. Fiziksel bir ortamda ders alacaksanız ulaşım sizin için kolay mı? Rahat gidip gelebiliyor musunuz? Onu çok iyi test etmemiz gerekiyor. Ve dördüncü en önemli kriter öğrenme şekli. Siz en verimli nasıl öğreniyorsunuz? Bunu kendi kendinize sormanız ve bunun cevabını net veriyor olmanız lazım. Çünkü biz de hemen atıyorum şu anda ben Çayyolu şubedeyim. Hemen yakınımızda oturup online eğitim alan da var. İki çocuk var, çıkmam mümkün değil diyen de var. Ta Abidinpaşa'dan, Şentepe'den ya hocam ben e, Kızılay tarafına gitmek istemiyorum. Arabayla rahatça gelip otopark sorunu olmadan park etmek istiyorum diyen ve bilgisayarda tüm gün çalıştığım için online ders almak istemiyorum diyen öğrencimiz de var. Hatta hafta sonu Polatlı'dan, Temelli'den gelen öğrencilerimiz de oluyor. Yani bu kişi özelinde en çok verim nasıl alınacak onu görmek lazım. Siz eğer kendi başınıza daha önce ALES, K P S S, kurum sınavı, uzmanlık sınavı gibi bir sınava ya da TUSA, tıpla ilgili bir sınava kendi başınıza çalışabildiyseniz, böyle bir çalışma hikayeniz, bir başarı hikayeniz varsa online eğitimle, hatta offline eğitime de çok verim alabilirsiniz. Ama daha önce böyle bir çalışmayı hiç yapmadıysanız yabancı dilde bunu denemenizi çok tavsiye etmiyorum. Çünkü kaybolma olabiliyor offline çalışma için. Online'da haftalık olarak canlı sınıf dersi gibi olduğu için yönlendirme daha fazla oluyor. O canlı temas sizi daha çok motive edebiliyor. Yani size en çok verimi hangisi sağlar?
Bana şunu diyen öğrencilerim de çok oluyor. Hocam ben sınıfta canlı ortamda hocayla o fiziksel ortamda durduğumda telefonuma bakmıyorum, etraftan beni rahatsız eden hiçbir şey yok, sağdan soldan ses gelmiyor. Dinlediğimin onda sekizi aklımda kalıyor. Ama kendi başıma çalıştığımda, okuduğumda veya sadece ekranda gördüğümde onda üçü aklımda kalıyor. Daha verimli olduğu için ben birazcık daha maliyetine katlanmayı doğru buluyorum. Zaman kaybetmeye tahammülüm yok. Benim bir an önce not almam lazım ve bu yüzden maddi külfetine katlanıp fiziksel kursa gelmek istiyorum diyen var. Offline ile online arasında tercih yapanlar da bunu düşünüyor. Tamam, online eğitimler bir tık daha pahalı ama ben bundan daha çok verim alıyorum. Yeni içerik, yeni ders olduğunu bildiğim için motive oluyorum. Yeni ders yapılacağı için aa, bir an önce kayıtları da izleyeyim, daha önceki dersi yetiştireyim diyerek bu beni motive ediyor diyen de var. Ama şunu diyen de var. Hocam ben kendimi tanıyorum. Programımı biliyorum. Ben çok disiplinli biriyim. Haftada beş gün saatlerimi ayarladım. Akşam dokuz buçuk, on iki buçuk benim İngilizce saatlerim. Ben giderim her akşam onu çalışırım. Canlı olması şart değil. Lütfen kendi gerçeğinize göre karar veriniz. Affedersiniz. Şimdi arkadaşlar yöntemi belirlediğimiz zaman hedefi belirledik. İki, zamanımızı düşündük. Sonra yöntemi belirledik. Fiziksel kurs, online veya offline veya sadece kitaplarla bireysel çalışma, o da mümkündür. Onu da yabana atmamak lazım ama ben genelde yetmiş hedefi vesaire için çok çok vaktiniz varsa uzun uzun kitap okuyarak, hiçbir kursa gitmeden kendinizi geliştirerek de not almanız mümkün. Arkadaşlar ben şimdi on yıl üniversite hocası olarak çalıştım ve kurslara, dershanelere hep mesafeli, ön yargılı bakmış birisiyim. Ve sonradan fark ettim ki insanların tamam gerçekten vakti olsa, kendi başına çalışsa zaten kursa, dershaneye ihtiyacı kalmadan notunu alacak. Ama bazıları için zaman kaybetmemek, o sınırlı sürede o hedef notları alıp belli kurumlara başvuru yapabilmek, akademik kadrolara başvuru yapabilmek, dil tazminatı, yurt dışı görevleri, bunlara başvurabilmek daha kıymetli oluyor. O zaman bir arayışa gidiliyor ve yetkin, bu alanda ciddi bir destek olacak kurum arayışına gidiliyor. Ben de bu arayışta pek çok kişiyi başka kurumlara yönlendirmiştim ve negatif o geri bildirim aldığım için de ya bu işi o zaman biz yapalım, layıkıyla yapmaya çalışalım ve insanlara bu an ihtiyacı olan insanlara destek olalım. En azından ihtiyacı olan insanlar doğru adreslere ulaşsın diye elimizden geldiğince hedef odaklı, sınav odaklı, hedefe götürecek çalışmalar yapmak için üniversiteden ayrılıp tamamen özelde kurs işinde devam etmekteyim on yıldır. O yüzden açık net bir şekilde kaygılarınızı görebiliyorum. Kursa gidildiğinde acaba para mı kaybedeceğiz, acaba boşa mı gidecek bu yatırımımız? Bunları açık net bir şekilde söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Peki Angora Dil'de biz ne yapıyoruz? Bu hedefi ve zamanı doğru oturttuktan sonra, yöntemi doğru oturttuktan sonra bir, Fiziksel kursa gelen öğrenciler için sınıftaki dersler işin can damarını oluşturuyor. Seviyelere göre ayarladığımız ve sınırlı kontenjanla, yirmi kişilik kontenjanla yaptığımız arkadaşlar nezih bir ortamda, temiz, güzel bir ortamda bir kere ders alınıyor. Öğrenme ortamı zaten size baştan verimi sağlıyor. Çünkü tüm dış etkenlerden soyutlanıp sadece derse odaklanıyoruz. Sınıftaki dersler işin can damarını oluşturuyor. Bir. Başka derslere, kendi seviyenize uygun derslere misafir olma hakkınız oluyor kontenjan el verdiği sürece. Ayrıca ihtiyaca göre biz ek dersler yapıyoruz. Yani baktık zamanlar konusu bitti tüm gruplarda. Hadi bakalım kaçıranlar, tekrar dinlemek isteyenler için bir daha ders yapalım diyoruz. Ek ders yapıyoruz. Kendi dersiniz, misafir olma hakkı, ek dersler. Üç tane fiziksel ortamda ders dinleme hakkınız var. Arkadaşlar angoradil nokta com üzerinden en güncel benim yaptığım ders kayıtlarını sizlere açıyoruz. <clears throat> Temel seviye, orta seviye ders kayıtları sizlere açılıyor. Eğer ileri seviye yetmiş üstü gruptaysanız ileri seviye kayıtları açılıyor. doksan üstü gruptaysanız doksan üstü grubun en güncel ders kayıtları açılıyor. Çünkü online eğitimde ben aynı şeyleri bir daha bir daha anlatmıyorum. Her dönem en son çıkan sınavlara göre yeni sorular, yeni eklemeler yaparak gidiyorum. Önemli olan, e, bilinmesi gereken temel her şeyi ne yapıyoruz? Kayıtlı derslerle size sunuyoruz. Kaçırdığınız bir ders olduğunda kitaplarımızda hemen gösterelim. Yani bu kitaplarımızda anlattığımız arkadaşlar şeyleri derste eğer kaçırdıysanız sınav kelimeleri vesaire ile ilgili bunların hepsini kayıtlı derslerden de izleyebiliyorsunuz. Hatta fiziksel kursta verimi artırmak için dersten önce izleyin, derste kendi hocanızdan bir daha dinleyin, ek dersle pekiştirin. Sonra Y D S online kamp kayıtları da açık. Kamplarla da sınav öncesi bir daha izleyin. dört, beş, altı, yedi kere karşınıza çıksın ve sınavda hata yapmayın diyoruz. Dersler, misafir olma hakkı, ek dersler, fiziksel ortamdaki dersler, offline angoradil nokta com derslerimiz oluyor. Artı dönem içinde yaptığımız Y D S YÖKDİL kamplarına bizim kayıtlı fiziksel kurs öğrencilerimiz bir daha ücret ödemiyor. Online'daki öğrencilerimiz de ücret ödemiyor. Kamplar dönem içindeki öğrencilerimize ücretsiz olarak açılıyor. Eski dönem kamp kayıtları da, mesela Nisan Y D S kamp kayıtları da size açık oluyor. Arkadaşlar akıllı telefon uygulamamızla kelimeler, videolara, YouTube'daki videolarımıza erişebiliyorsunuz. angoradil nokta com eğitim sistemini size şöyle göstermek istiyorum. Bakınız burada hemen hesabın bölümüne geliyorsunuz. S M S ile giriş yaptığınızda bakınız eğitimler diyor. Y D S bakınız en güncel grubumuz. Şurada Ekim grubumuz var bakınız.
Hemen şuradaki kayıtlara baktığımızda yirmi üç Ekim bakınız ne yapıyor? Temel seviye online grup. Temel seviye burada derslerin anlatımlarını benim anlatımla bakınız görebiliyorsunuz.
Dediğim seçim şey substantial, büyük miktar, substantial amount, substantial change diyoruz.
Şurada genel ilkeleri anlatıyoruz.
Hani önümüzde seçim var, kimseyi kırıcı olmak istemiyorum ya da
Yani burada baktığımızda bakınız substantial. Peki bu, bu mesela kitaplarda anlattığımız şeyler arkadaşlar burada yukarıdan aşağıya baktığınızda bir ders birden bakınız burada kaç otuz yedi oturum şeklinde temel seviyenin kayıtları sizlere açık oluyor burada. on sekiz oturum temel seviye ders notlarını her dersin altında ders notu P D F bölümünde bulabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar örnek bakınız çalışma planı var. Şuradaki çalışma planımızı indirdiğimizde hemen onu da açayım müsaadenizle. Bakınız önce nasıl çalışacaksınız? Ders işleyişi nasıl olacak? Nasıl hazırlık yapmalıyım? Bunların bilgisini de içeren detaylı bir şekilde var. Ve gün gün hangi gün neyi işliyoruz? Bunları da arkadaşlar ders sırasıyla görebiliyorsunuz. Bakınız çok kapsamlı dokuz sayfalık hafta hafta gün gün ne yapacağınızı anlatan bir programımız var. Aynı programı fiziksel kursta da online derslerde de takip ediyoruz. Offline'lara da bu kayıtları bu programla birlikte açıyoruz. Kitaplar, kaynaklar zaten standart. Tüm gruplarımızda kitaplarda ve kullandığımız kaynaklar aynı. Şimdi Y D S'ye hazırlanan öğrencilerimiz için bir de angoradil nokta com sitemizde bakınız şuradan hemen tekrar e, sitemize geri dönelim. Sınavlar var. Bakınız buradan E Y D S deneme sınavlarına girebiliyorsunuz. E Y D S deneme sınavlarına buradan girebildiğiniz gibi bir sitemiz daha var. E Y D S Hocam diye. Bu da ÖSYM'nin menüsü de aynı. Bakınız bizim kendi sitemiz de çok yakın ama bakınız şu da e, ÖSYM'nin birebir sınav menüsüyle aynı. E Y D S hocam nokta com diye sitemizden de arkadaşlar size E Y D S ayarında denemeler sunuyoruz. Burada bakınız birçok deneme sınavlarımız var. Bunlara girebiliyorsunuz. Peki şimdi şöyle e, devam edelim. Dersler, misafir olma, ek dersler, angoradil nokta com'daki offline kayıtlı dersler, angoradil nokta com'da Y D S kamp dersleri, artı E Y D S deneme sınavları, E Y D S hocam nokta com üzerinden deneme sınavları, birebir sınav ayarında özgün sınavlar, artı akıllı telefon uygulaması. Sonrasında arkadaşlar bizim mini denemeler, tam denemelerle çalışmaları pekiştiriyoruz ve sınav öncesinde de yine mümkünse online dersler yapıyoruz. Kamp kayıtlarımız, kamplarımız oluyor. Artı fiziksel kurslarda da son bir ay, son üç hafta içerisinde yoğun ek ders takvimiyle son düzlükte depara kalkıyoruz. Evet, yani burada size günlük S M S ile arkadaşlar ve sosyal medya üzerinden birçok görselle kelimeleri hatırlatıyoruz. Sizi sekiz on koldan hep sınava maruz bırakmaya çalışıyoruz. Çünkü ne kadar çok görürseniz o kadar iyi oluyor. Şimdi benim içimi rahat tutan bir nokta şu. Bizim şu kaynaklarımızda arkadaşlar anlatmadığımız ve hani çünkü üç tane kelime kitabımız var. Arkadaşlar okuma kitabımız var. Hatta bakınız bu yıl e, Nisan ayında şu yeni okuma kitabımızı çıkardık. Sınav odaklı okuma kitabımızı. Sınavda gelen sekiz sorunun dördünün cevabı temel seviye. Bakınız ilk altmış sayfadan çıktı. Yani bu da beni çok mutlu ediyor. Mayıs, Haziran ve Temmuz'da yapılan sınavlardan bahsediyorum. Biz kitabı Nisan'da çıkardık. Hani önce sınavda çıktı sonra biz onu yazdık gibi değil. Sınavları arkadaşlar Türkiye'de en ciddi, en sıkı takip eden hoca olarak, ki bu konuda zannetmiyorum hani bana e, rekoru benden alan biri olduğunu düşünmüyorum. Çünkü doksan sekiz kere sınava girdim iki bin on dörtten bu tarafa. Y D S, E Y D S her sene YÖKDİL artı üniversite sınavı dahil İngilizce tüm sınavlara girmiş ve ekip olarak sınava girmesi zorunlu gönüllü olan bir Angora Dil ekibi olarak sınavları bu kadar yakın markajı aldığınızda arkadaşlar sınav odaklı kelimelerin çıkması bizi mutlu ediyor. Şöyle bir istatistik verebilirim. Son on yılda yüz yirmi sınav çarpı seksen, dokuz bin altı yüz soruda bizim kaynaklarda geçmemiş ve doğru cevap olmuş kelime sayısı yanlış hatırlamıyorsam yedi. Bu da size yüz yirmi sınavın yüz on üçünde arkadaşlar yüz almanızı, kalan yedisinde de doksan sekiz yetmiş beş almanızı sağlar. Kaldı ki o yedi sınavda da öğrencilerimiz o yani hiç geçmeyen kelimeleri, en son gelen emanate from vardı. İşte Temmuz E Y D S'de bakınız onu bile doğru yapmışlardır. Çünkü kalan dört kelime o kadar iyi bilinen kelimelerden geliyor ki adaylar diyor, bizler çalışanlar şu dördünün cevap olmayacağına eminim. O zaman cevap bu diyerek yine cevap buluyor. Çünkü Y D S'de yanlış doğruyu götürmüyor. Ne yapıyoruz? Doğruyu bilmek kadar yanlışı eleyebilmek de önemli. Arkadaşlar bizim en büyük fark yarattığımız nokta, açık söyleyeyim, anlattıklarımız kadar anlatmadıklarımızda. Sınavı yakından tanıdığımız için ben İngiliz Edebiyatı mezunuyum Hacettepe'den. Yüksek lisans derslerimi ODTÜ'den aldım. Yani İngilizce namına on sene üniversite hocalığı yaptım ve ODTÜ'den istifa ettim. Orada öğretim görevlisi, okutman olarak çalışıyor idim. Yani İngilizce namına bildiklerimizi anlatmak mı yoksa hedef odaklı ilk sorumuz neydi? Hedefiniz ne? Sınav. Siz sınavdan not almak için hani Y D S YÖKDİL gruplarına geliyorsunuz.
YÖKDİL ve Y D S hedefi olan birine YÖKDİL Y D S hedefine götürmeyecek kelimeyi anlatmamak gerekir. İşte o seçiciliği yapabilmek için sizlerle hemhal olabilmek, sizlerin oradaki endişesi, umudu, kaygısını sınav ortamında görerek arkadaşlar hareket etmek için sınavları takip ediyoruz ve bu güncel kalış bizim kaynaklarımıza, denemelerimize yansıyor. Bu da size alakasız bir bilgi yığınıyla uğraşmadan hedef odaklı gitmenizi sağlıyor. Şimdi sınırlı süresi olan bir kişiye sekiz on bin seçilmiş bir kelime listesi yerine Shakespeare'in yazdığı gibi otuz beş kırk bin kelimelik bir havuzu öğretsek İngilizce namına çok iyi bir şey yapmış olabiliriz. Ama hedefiniz not mu, İngilizce mi? Peki not lazım ise o zaman ilk etapta not odaklı en çok yüzde yetmiş, seksen, doksan gelme ihtimali olanları çalışalım. Biz o riski alıyoruz. iki üç soru bizim hiç anlatmadığımız yerden gelebilir. Hiç dert değil. yüz almak zorundaysanız o zaman belki tavsiye etmeyebiliriz. Temel seviye grubu, orta seviye grubu. Sizin için doksan üstü grup var. Orada o istisnalara da değiniyoruz. yetmiş seksen yedi buçuk ileri seviye grup var. O istisnalara, o gruplara değiniyoruz. Ama temel on kırk grubu, kırk ile yetmiş arası orta seviye grup, bunlar için bu kadar çok istisnaya gerek yok. Temel soru şu. Sınavı şöyle bir bütün olarak düşünün. Yani şu e, çok üst düzey kelimeleri de peçetenin köşeleri olarak o köşelerde kalan beş, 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 yüzde beşlik, yüzde yirmilik İngilizce'deki ileri seviye kelimelerden mesela insan çalışası geliyor, öğrenesi geliyor ama anahtar soru şu. Bu her köşedeki yüzde beşlik kısımdan otuz yıllık sınav tarihinde kaç soru geldi? Sıfır. O zaman niye çalışıyoruz? Anlatabiliyor muyum? Ya da bir soru. O bir soru için yüz, yani o kadar büyük bir kelime havuzuna dalmalı mı? Bizce hayır. Yani yaptığımız tercihler sizlerin ilk etapta zaman ve hedef kriterlerinize uyan maksimum azami verimi sağlamak için yaptığımız bir seçicilik. Ha, bizim anlattığımız şekil, yöntemimiz, sistemimiz, kitaplarımız, e, sınıftaki ortam, tempo veya özel sebeplerden kursa devam edememe durumunuz olursa da her zaman kayıt iptal hakkınız vardır. Milli Eğitimle arkadaşlar bağlı her kurumun kaydı iptal etme mecburiyeti vardır. En fazla aldığınız dersi kadar ücret ödersiniz. Aldığınız kitapların parasını ödersiniz ve yüzde on cayma bedeli ödersiniz. Sonra siz sabit selamet güzellikle yollara ayırabiliriz. Bu da mümkün. Fiziksel kurstasınızdır. Gün değiştirebilirsiniz. Programınız değiştiyse online'e geçiş yapabilirsiniz. Online'daysanız fiziksele geçiş yapabilirsiniz. Sadece aradaki farkları ödersiniz. Ödediğiniz meblağlar yanmaz. Anlatabiliyor muyum? Burada size uyan ve bizi tercih ettiğiniz için sizi mutlu edecek, hedefe ulaştıracak bir yaklaşım söz konusudur.
Eksiğimiz, gediğimiz olursa bir açık yüreklilikle bana doğrudan danışmanlarımıza, hocalarımıza iletebilirsiniz. Destek et angoradil nokta com'a yazabilirsiniz. WhatsApp hattımıza iletebilirsiniz. Her türlü geri bildirime açığız ki daha iyisini yapabilelim. Yoksa her ay şimdi sınava girmek kolay bir iş değil. Sürekli takipte olmak kolay bir şey değil. E bu kadar yoğun çalışırken gözden e, gayri ihtiyari istemeden bir şeylerin kaçması mümkün olabiliyor. O konuda da sizlerin desteğini, anlayışını rica ediyoruz. Angora Dil'i tercih ettiğiniz için, bizlere olan güveniniz için ve yıllardır, yirmi yıldır ben bu işi yapıyorum. Desteğiniz, ilginiz için çok teşekkür ediyorum. Umarım herkes emeklerinin karşılığını alır ve e, güzel notlara ulaşır. Not aldıktan sonra da gerçekten ciddi ciddi bir yabancı dil öğrenerek hayat kalitesini artırır. Bizim gönlümüzden geçen iyi İngilizce öğrenip, iyi bir başka dil öğrenip, dünya insanı olan, daha hoşgörülü, daha medeni, daha demokratik, daha güzel bir ülkede yaşamamıza katkı sağlayacak insanlara olumlu bir dokunuşta bulunmak, onların dil notu e, ihtiyacını ilk etapta giderip devamında iletişime dayanan, gerçekten konuşma, dinleme, yazmaya dayanan, not kaygısı olmayan, kaliteli güzel bir yaşam, kaliteli güzel bir akademik hayat, iş hayatına katkısı olan bir durumda biz de destek sunma hedefimiz var. İnşallah nottan sonra da öyle bir hedefle buluşabiliriz. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalınız. Hoşça kalınız.